Değerli konuklar, Akraba Oscar'larına hepiniz hoş geldiniz. Efendim, ben Deniz Çiklet ailesinin 5. torunu Hüseyin. Bugün hep beraber Akraba Oscar'larını dağıtacağız. Hemen kırmızı halıya bağlanmak istiyorum. Orada da Çiklet ailesinin 4. torunu Burcu var. Burcu, kırmızı halıda tansiyon ne durumda? Merhaba Burcu.
Merhaba Hüseyin'ciğim.
Hemen oradaki duyguları alalım.
Tabii. Evet, şu anda akrabalarımız. Çok şıksınız. Evet. Paşa dayı. Kırmızı halıda yavaş yavaş yerlerini almaya başladılar. Haset dolu bakışlarıyla rezil aile. Tek tek oturuyor ve Hayati dayı şu an herkesi selamlıyor ve yanıma doğru geliyor. Evet Hayati dayı, hatırlarsanız Hüseyin'ciğim, kendisi geçen sene düğüne gitmemek için uydurduğu uzaylılar tarafından kaçırıldım yalanıyla en iyi kurgu ödülünü almıştı. Evet, tebrik ediyoruz tekrardan. Hayati dayı, yorgun görünüyorsun. Dün gece it kopuk arkadaşlarından mıydın gene?
Yok ona değil. Dün gece heyecandan uyuyamamışsın. Çünkü bütün aile bu sene herkes bakıyorum bol şekilde artist. Ve bu arada akrabalarıma da çok teşekkür ediyorum. Beni aday gösterdikleri için sağ olun. Yine beraber olacağız.
Teşekkür ediyoruz dayı. Aman Allah'ım, aman Allah'ım kimleri görüyorum? Nazlı yengem. Yengem. Nazlı yenge. Çok şıksın maşallah. Ne yaptın kız?
Kı derken ne yapayım, işi gücü bitirdim geldim Burcucuğum.
Yalnız çok şık görünüyorsun. Kıyafetin falan çok hoş.
Sağ ol Burcucuğum, sağ ol canım. Her hareketim nasılsa sizin sülaleniz sürekli beni konuşuyor diye bugün böyle iddialı giyindim. Bu mu kamera? Bugün de beni konuşursunuz Çiket ailesi.
Maşallah yine zehir zemberek saçıyorsun yenge. Sana bol şans diliyoruz.
O şans sizin aileye lazım Burcucuğum.
Oo evet. Yengemiz gene çatal dilli ve tabii ki kambersiz düğün olmaz. Babaannem Mehtap arz Endam eğiliyor. Kırmızı halıda hemen yanında kendisine yalandan yardım eden Yeter teyzem var. Evet, herkes çok şık gözüküyor gerçekten. Bütün aile çok şık. Evet, herkes yerini aldığına göre Burcu o zaman seni de sahneye yanıma davet ediyorum ve Akraba Oscar'ları başlasın diyoruz.
Heyecan dorukta, değil mi?
Kesinlikle.
Evet, Çiklet ailesi olarak bu sene gerçekten biz çok hareketli geçirdik. Sence de öyle mi Hüseyin?
Kesinlikle. Film çevirmeyi seven bir aile için oldukça hareketli bir yoldu. Heyecanlı.
Evet, heyecanlar gerçekten tavan hepimizde. Şöyle bir bakıyorum akrabalarımıza. Paşa abi uyuklamak üzere zaten. Ve yine hadi artık başlasın sıkıntılı esnemeleriyle bize oynuyor.
Evet, gerçekten içgüdüsel bir oyunculuk değil mi? Değil mi?
Evet.
Paşa abi. <laughs> Hadi bakalım. Evet, herkesin uykusu gelmeden ben diyorum ki tansiyonu artık yükseltelim.
Başlayalım.
Sıradaki ödülümüze geçeceğiz. İlk kategorimiz en iyi çıkış yapan akraba. İşte adaylarımız. Sizin sülale benim gibi kadın görmüş müdür acaba çıkışıyla yeni gelinimiz Jale ilk adayımız. Alkışlıyoruz.
Evet. En iyi çıkış yapan ikinci adayımız Nazlı yengemin torunu Yusufcan.
Evet. Çok bağırmayalım. Kendisi şu an uyuyor. Evet, kendisi şu an uyuyor. Üçüncü adayımız da beklenmedik bir şekilde aniden ölen büyük dedemiz Nazif. Nur içinde yatsın. Dilersen bu ödülü sen açıkla.
Evet, bana küçük bir yardım edersen sevinirim canım. Ve Oscar goes to Nazif Dede! Kendisi şu anda aramızda olamıyor, ödülü alamayacak.
Evet, öldüğü için gelemiyor yani. Evet. Evet. O zaman sıradaki ödülle devam ediyoruz. En iyi senaryo ödülüyle Akraba Oscar'ları devam ediyor efendim.
Evet. Evet efendim, en iyi senaryo dalında ilk adayımız belediye yardımı almak için eve 5 nüfus yazdıran Nazlı yengem.
Çok cesur bir senaryo gerçekten. Hapse kadar yolu var. Çok cesur.
En iyi senaryo dalında ikinci adayımız sülalemizi 5 kez dolandırmasına rağmen uydurma iş fikirleriyle 6. kez dolandıran Paşa enişte.
Devlet okul servis plakalarını kısıtlayacak diyerek bana da bir plaka satmışlığı var kendisinin. Bravo.
Üçüncü adayımız beni aslında Fenerbahçe istiyordu. Dizim sakatlanmasaydı futbolcu olacaktım diyen Hayati Dayı.
Müthiş. Müthiş. Ve sıra... Ne dersin? Ödülü açıklayayım mı?
Kazananı açıklayalım derim.
Evet, açıklayalım. Ve Oscar goes to dizim sakatlanmayaydı futbolcu olurdum diyen Hayati Enişte. Bravo, gerçekten bravo.
Tebrik ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Ben küçükken sarışınmışım. Beni gençken Cüneyt Arkın'a benzetirlerdi senaryolarıyla alamamıştı. Ama bu kez ödülünü alıyor.
Gerçek bir duayen. Onun bu kof senaryolarıyla büyüdük. İyi ki var Hayati Dayı, iyi ki bizimle yalanların.
Aynı zamanda yetenekli ve yaratıcı da bir yalancı. Ödülünü takdim ettik. Buyurun, buyurun bir şeyler söylemek isterseniz.
Evet, gerçekten çok heyecanlıyım. Çok sağ olun. Ben bu ödülü 9 yaşına kadar benim her türlü yalanımı dinleyen, okulda da aha bu benim dayım diyen yeğenlerim için alıyorum. Efendim, buradan bütün bana bu layık gören akrabalarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bravo. Evet. Asla kendine yakışmayan onurlu bir yürüyüşle yerini alıyor. Evet, şimdi bir sonraki ödüle geçeceğiz. Burcu, bir sonraki kategorimiz ne olabilir acaba?
Sırada en iyi kadın oyuncu ödülümüz var.
Oo, gerçekten her bir kadının ayrı ayrı müthiş oyuncu olduğu inanılmaz bir aile bizim ailemiz. Çok çekişmeli geçeceğe benziyor bu etap.
Öyle, gerçekten öyle. O zaman fazla uzatmadan ilk adayımızı açıklıyorum. Sürekli hasta numarası yapan babaanne Mehtap.
Bravo, inanılmaz. Çok güçlü, çok güçlü aday. Yaptığı aşırı harcamalar sonrasında gelen kredi kartı dökümüne kartı patlatmışlar yalanını bütün aileye inandıran yeni gelin Jale. Çok, çok güçlü.
Şu anda zaten kocası Fikri de şu an öğrendi ve çok şaşkın yani gördüğünüz üzere.
Evet, böylelikle ne kadar güçlü bir performans olduğunu bir kez daha anladık. Sıradaki adayımız borç vermemek için Almanya'da da ekonomi kötü, benim 5 kuruş param yok deyip kendini yerden yere vuran Yeter teyze.
Gerçekten onu dinleyen birisi Almanya battı sanır.
Yani gerçekten birbirinden özel, birbirinden güçlü performanslar. Bakalım ödül kime gidiyor?
Bakalım.
Ve ödül harika performansıyla babaannem Mehtap'a gidiyor.
Babaannem Mehtap alıyor.
Evet, bu sene tam 5 kez ben galiba bu gece öleceğim diyerek bütün aileyi diken üstünde battı. Alkışlıyoruz kendisini. 7 kez acilden giriş, 15 kez de randevulu doktor ziyaretine gitti kendisi. Şimdi ödülünü torununun elinden alacak. Buyurun. Buyurun babaanneciğim, bir şeyler söylemek isterseniz.
Bana bu ödülü layık gören evlatlarıma, gelinlerime, damatlarıma bir çift sözüm var. Allah topunuzun cezasını versin. Benim. Yalan söylediğimi, oyunculuk yaptığımı sandınız, beni hastaneden çıkardınız. Oysa benim ama şu an serum yemem gerekiyordu. Kulağım cıngır cıngır, her yerim böngür böngür. A benim kafam zonk zonk canım.
Mutlaka.
Son bir şey söylemek istiyorum. Ben bugün kesin öleceğim.
Evet. Alkışlıyoruz yerine geçerken. Ödülünü alırken de küçük bir performans sergiledi yani. Yani rolden çıkmıyor.
Evet.
İnemiyorlar, inemiyorum.
Gerçekten de dediğin gibi, gerçekten de senin de söylediğin gibi Burcu, rolden çıkmıyor kendisi ama hadi kalk bir gezmeye gidelim desen hemen rolden çıkar.
Yani işleri güçleri rol bizim ailenin biliyorsun. Bizde rol bitmiyor.
Kesinlikle. O zaman en iyi erkek oyuncu adaylarımızı açıklayalım dilersen.
Bitmez.
Ve en iyi erkek oyuncu adaylarımız.
Evet. Karısını aldatırken dolapta yakalandıktan sonra eşine aklını yitirmiş numarası yapıp boşanmaktan kurtulan paşa adayı.
Evet, Paşa Enişte bugün finalde aday.
Diğer adayımız Hüseyin'cim.
Jale ile Fikri'nin düğününde hiç utanmadan sahte altın takarken eli bile titremeyen Zeki kuzenimiz.
Bir dakika ya, nereden belli benim taktığım?
Kamera kayıtları var Zeki, takmışsın tenekeyi.
Arkadaşlar metal bile değil, plastik taktım.
Onu da utanmadan söyleyen mi canlı yayında? Evet.
Ya ben ne yapayım? Altın pahalı.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Ve son adayımız karısını dinlememek için 5 yıldır sağır taklidi yapan Mustafa amca.
Evet, hala da inanıyor kendisi gördüğünüz gibi. Evet, hala tepki yok. Evet ve Oscar Ghost'u dolapta yakalandığında sergilediği performansıyla Paşa Enişte kazanıyor.
Başarılı.
Gerçekten iğrenç bir insan. Dolapta yakalandığında ben Kennedy'nin torunuyum diyecek kadar da kendini inandırmış. Buyurun.
Gerçekten çırılçıplak dolapta yakalandığı halde bu kadar güzel oyunculuk yapması da çok güçlü bir oyuncu olduğunu kanıtı.
Kesinlikle.
Aynı böyleydim, çırılçıplaktım, aynı bu şekilde. Sağ ol. İnanılmaz bir gece, acı heyecanlıyım. Karıcığım bu ödülü bizim için aldım. Bana inanmaya devam et. Bütün alacağımız ödüller bizim için olacak. Aşkım benim. Ha! Hadi oldu. Al bakalım.
Evet. Şimdi merakla beklenen kategorimiz en iyi komedi kategorisi.
Evet. En iyi komedi dalında yarışan adaylarımız başlayalım. Bu sene evleneceğim artık diyen Çiçek.
Vallahi hala komik, hala gülüyorum. Çok güzel, evet. İkinci adayımız aile buluşmalarında, pikniklerde bizi her daim küçüklükten belli kırıp geçiren canım dayım Bahadır dayı.
Bahadır amca, Bahadır amcamız.
Amca.
Ve saç ektirdikten sonra çok yakışıklı olduğunu iddia eden, daha da komik Kenan İmirzalıoğlu gibi oldum diyen Ozan abimiz.
Ve Oscar Ghost'u pikniklerde yaptığı taklitlerle Bahadır amca.
Evet, Bahadır amca geliyor. Bahadır dayı. Bahadır dayı Demirel taklidiyle politik mizah yaparak gerçekten büyük bir risk aldı.
Hop tutmasaydım düşüyordu. <laughs>
Komedi dünyasının çetrefilli yüzü kendisi.
Hala yapıyor. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun. Öncelikle çok heyecanlıyım. Sesim titriyor yani. Rakiplerim çok zordu. Yani Ozan sağ olsun bu seneyi. Kenan'ım diyor Allah aşkına bir şaka şabane bak ya.
Ya inanılmaz, inanılmaz.
Çok zordu. Çiçekle bu sene evleneceğim diyerek gayet ciddi bir şaka yaptı.
Ne demiş Demirel? Ne versin elle, o verir sana bir ayet. <laughs>
İnanılmaz ya. Aynısı, aynısı.
Bakın taklitlerim bitmedi. Bir taklidim daha var. Bir daha. Sen bunu iyi bilirsin.
Ha.
Asıl kimsin? Asıl sen kimsin?
Bak bak bak.
Evet, herkes burada toplamışken bunu yapmadan olmazdı. Sevgiler, saygılar. Öyle mi öyle? <laughs> Bak bu futbolda bir tane var.
İnanılmaz.
Şimdi sevgili arkadaşlar, nasıl olmaz abi? Bak bunlar da var.
Olamaz, inanılmaz ya.
Evet. Bu sırada bu kadar boğazımı yordum, çok taklit yaptım. Ben bir tane daha Oscar alayım. He?
Olmaz.
Ama dede almamış diye.
Oğlum bunu ben alabilir miyim?
Bak bak gene yapıyor ya.
Ya bak bak.
Bir tane Oscar be abi. Ölür müsün?
<laughs> Sağ olun.
İnanılmaz ya vallahi.
Yazık ya.
Bak ikinci Oscar.
Bravo, bravo.
İkinci Oscar.
Pes.
Tam tiyatro adam, tiyatro adam.
Madem iki Oscar aldım o zaman ben tak topuk.
Bak bak bak. Hala bak. Durmuyor ha. İnanılmaz.
Sağ olun. Vallahi iki tane aldım.
Bravo, helal olsun. Helal olsun.
Aldım, ikisini de aldım, gidiyorum.
Evet.
Çok sağ olun.
Bravo vallahi gerçekten harikasın ya. Çok komiksin. Hemen yerinde alıyoruz, evet.
Evet, sıra geldi en iyi film ödülüne. Bu sene tek bir adayımız var Hüseyin, biliyorsun. En iyi film ödülü hemen açalım, fazla bekletmeyelim seyircilerimizi.
Tartışmasız.
Aynı zarfı açıp duruyorsun sanki.
Yok, onlar burada.
Ha tamam. Evet, en iyi film ödülü düğün kasetleriyle bir başyapıt çıkaran Fikri ve Jale geliyor.
Gerçekten, gerçekten harika bir film. 6 tane drone'un bütün ailenin tepesinde uçması olsun. Patlama efektleriyle amcamdan dayıma geçişler olsun. Gladyatör filmiyle pasta kesmek olsun. Her şeyle muazzamdı. Buyurun. Buyurun bir iki kelam edelim.
Evet. Jale iyi misin?
Çok duygulandım.
Evet, bu filmde bütün sülalemin payı var. Çünkü 3 saat boyunca gelin hanımın tarafına biz asil bir aileyiz performansı sergilediler. Öyle olmadıkları halde üstelik. Hatta filmin sonundaki o duygusal boşalma bizim için çok değerliydi. Kendini tutamadıkları o an film başka bir evreye evrildi ve biz bu duygusal anı yaşadık. Bu ödül hepsinin hakkı aslında ve bu ödülü almak üzere bütün ailemizi buraya davet ediyoruz.
Ya ne kadar kıymetli. Ne kadar kıymetli bir erkek. Ne kadar kıymetli bir erkek. Helal olsun sana. Helal olsun. Buyurun.
Ay çok güzel ya.
Buyurun.
Buyurun.
Aynı Ne güzel olmuşsun valla.
Aynı sesim, aynı.
İnşallah evleneceğim kız, evleneceğim. Hoş geldiniz.
Ne kadar kıymetli bir gece.
Çok. Gerçekten Çiklet ailesine, film endüstrisine kattıkları <laughs> güzelliklerden dolayı teşekkürleri bir borç biliyoruz. Evet. Ve unutmayın, akrabalık her zaman bir performanstır. Ve o performans da bir ödülü hak eder.
Akraba Oscar'larını izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Allah Allah!
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.